Kamu işçileri altmış beş yaşında emekli edilirmiş arkadaşlar. Kanunu yanlış mı biliyorum diye baktım. Hayır. Doğru bilgi. altmış altı yaşında kamu işçisi yok. Ama sendika başkanı yüz yaşında da olabilir, iki yüz yaşında da. Niye? Çünkü balını, pekmezini, kaymağını güzel yiyor. Makam arabaları lüks. Bunların binalarının alt katı galeri gibidir böyle. Lüks araç deposudur. İşte bu hizmetler karşılığında adamlar sağlıklı, besili ve kuvvetli, güçlü. Öyle olunca da görevlerinin başında dururlar. Peki bunlar işçiler için ne yaparlar? Ne yapabilir arkadaşlar? Asgari ücret tespit komisyonundan çıktıklarında bunlara toplu halde gazeteciler sordu. Ne kadar olacak asgari ücret? Daha rakam telaffuz edilmedi diyorlar. Rakam telaffuz edilmedi de içeride ne konuştunuz acaba diye ben merak etmiştim. Artık merak etmiyorum. Eğer siz merak ediyorsanız hani bunlar toplanıyorlar, konuşuyorlar, bir şey çıkar diye fazla beklentiniz olmasın. İşinize gücünüze bakın. İşinize gücünüze sahip çıkın. Ee, benden bu kadar. Farklı bir şey bilip de söyleyen, yorumlayan varsa buyursun.